Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğumuz çağla lifin ikinci parçasını yapacağız arkadaşlar. Bir parça daha örmeye karar verdim. Sizlere de göstereceğim. Bunu da eşkenar dörtgen olarak öreceğiz arkadaşlar. Şöyle ipliklerim yine aynı krem rengi ve çağla yeşili rengimi kullanacağım. Tığ makasım yanımda. Şöyle hemen tığımı da göstereyim. 5 numara kullanıyorum arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre sayısında değişiklik yapabilirsiniz. Hatta şöyle de göstereyim. Kameramda netlerse. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabına takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle yeşil ipimizle başlayacağız arkadaşlar. Ucunu bularak alalım. Ardından bir tane sabitlemek için zincirimizi çekelim. Daha sonra fıstık yapacağız. Bunun için de bir tane zincir çektik. Ardından arkadaşlar bu çektiğimiz zincirin içerisine bir tane fıstık yapıyoruz. Evet, bir tane fıstığımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu fıstığımızı kapatıp örmeye devam edeceğiz. Ardından bir tane tepesine tığımı doladım. Bir tane de şöyle dibine arkadaşlar ikili fıstık yapıyoruz bu sefer. Evet, ikili fıstığımızı da kapatıp şöyle bakın arkadaşlar üçgen elde ediyoruz. Önce bir tane tekli fıstık yaptık. Ardından iki tane bir tane ikili fıstık yaptık arkadaşlar. Şimdi ters çeviriyoruz. Buradan örmeye devam edeceğiz. Önce bir tane tepesine fıstığımızı yine oluşturuyoruz. Daha sonra ardından arkadaşlar bakın burada başlamış oluyoruz ikinci sıramıza. Tekli fıstıktan sonra üçlü fıstık yapacağız. Bir tane tepesine, bir tane dibine, tığımı tekrar doladım. Bir tane de şuraya sonuncuya batarak üçlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, tığımızda 3 tane fıstık var. Bunu tek seferde kapatıp üçlü fıstığımızı oluşturduk. Ardından köşede artırma yapacağız. Bir tane tepesine fıstık yaptım. Tığımı doladım. Bir tane de hemen dibine fıstığımı yapıyorum. Evet, bunun ikisini şöyle tek seferde çekip kapatıyoruz. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sıramızı yaptık. Şimdi tekrardan ters çevirip üçüncü sıramıza başlayalım. Bir tane tekli fıstığımızı her başlangıçta örüyoruz arkadaşlar. Daha sonra ardından üçlü fıstık devam edeceğim. Bir tane yaptık. Bir tane hemen dibine örüyoruz. İki tane yaptık. Tığımızı doladık. Tam da ortaya denk geliyor. Buraya da üçüncü fıstığımızı oluşturuyoruz. Şöyle üçünü de tek seferde çekip kapatalım. Ve bu sıramıza da bu şekilde başlamış olduk. Şimdi tekrardan arkadaşlar bir tane daha üçlü fıstık yapacağız. Artırma yaptığımız için her bir üst sırada yaptığımız üçlü fıstık sayısı birer tane artacak. Aşağıda bir tane üçlü fıstık, bir tane ikili fıstık yapmıştık. Burada da iki tane üçlü fıstık, bir tane ikili fıstık olarak devam edeceğiz. Evet, buradaki üçlü fıstığımızı da tamamladık. Şimdi son olarak ikili fıstık yaparak artırmamızı bitiriyoruz. Bir tane tepesine tığımızı doladık. Bir tane de hemen dibine yaparak artırıyoruz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. İkisini de tek seferde alarak lifimizin bu kısmında tamamladık. Bakın arkadaşlar 3 sıra örmüş olduk. Artırarak ilerledik. Üçgen oluştu. Şimdi böyle artırma yaparak arkadaşlar 16 sıraya kadar tamamlayalım. Tepede 16 fıstık görünceye kadar örelim. Daha sonra tekrardan eksiltme işlemimize başlayacağız. Artırmalarımızı bitirip gelelim. Toplamda 16 sıra ördük arkadaşlar. Şöyle tepeden de sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane fıstık tepesi oluşuncaya kadar ördük. Artırarak bu şekilde ördük arkadaşlar. Şimdi eksiltme işlemimize başlıyoruz. Burada ters çeviriyorum ördükten sonra modelimi. Biraz ipimden alacağım.
Ardından arkadaşlar bir tane fıstık yapıp kapatıyorduk. Burada eksiltme yapacağımız için o fıstığımızı kapatmayacağız. Şimdi bir tane fıstık yaptık. Tığımızı doladık. Karşıya batarak buradan da bir fıstık yapıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar ikisini bir yaparak şöyle ikili fıstık yaptık. İlk eksiltmemize başladık arkadaşlar. Daha sonra ardından üçlü fıstıkla örmeye devam ediyoruz. Bir tane tepesine tığımı doladım. Bir tane dibine. Hemen tekrar doladım tığımı, bir tane de onun önüne örerek üçlü fıstığımızı oluşturduk. Şimdi kapatalım. Şöyle arkadaşlar ikili fıstık yaptık ve ardından bir tane de üçlü fıstığımızı oluşturduk. Eksiltmemizi başlangıçta yapmış olduk. Devam ediyorum. Tekrardan üçlü fıstıkla. Evet, bu üçünü de çekelim. Ve modelimizi bu şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Tepede 15 tane üçlü fıstığımız oluşacak. Diğer sıramızda tekrardan buluşalım. Sıranın sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Tekrar birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane tepede üçlü fıstık örmüş olduk. Şurada eksiltmemizi yaptık. Ardından düz bir şekilde üçlü fıstık ördük. Burada arkadaşlar alt sıralarda ikili fıstık yapıp artırıyorduk. Öyle bir işlem yapmıyoruz. Ters çevirip eksiltmemizle örerek devam ediyoruz. Şöyle yine tepeden bakın buradan tekli fıstık yapmadan, kapatmadan daha doğrusu bir fıstık yaptım. Tığımı doladım. Bir fıstık da karşıdan aldım. Eksiltmelerimizi böylece yapıyoruz. Evet, şimdi ikisini kapatalım. İkisini kapattım arkadaşlar. <clears throat> Ardından üçlü fıstık örerek modelimizi burada devam ettiriyoruz. Biraz ipimden alayım.
Şöyle 1, 2 fıstık olarak sayıyorum arkadaşlar. Karşıya da battım. Üçüncü fıstığımızı yaptık. Evet, şimdi bu üçünü tek seferde kapatarak tamamlıyoruz. Ve böylece üçlü fıstıklarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada yaptığımız ikili fıstıklarla eksiltmemiz ilerliyor. Şimdi bu sırada da 14 tane fıstık kalacak örerek. Eksiltme ile örerek arkadaşlar son sıramıza kadar gelelim. Tepede iki fıstık örünceye kadar eksiltelim. Daha sonra tekrardan buluşalım. Modelimizde dediğimiz kısma kadar geldim arkadaşlar. Son olarak tepede ikili fıstık yapmıştım. Şimdi kenar oyasına başlayacağız. Şöyle göstereyim. Zeminimiz bu şekilde oldu. Buradan arkadaşlar ipimi alıyorum. Bakın karşıya genişçe bir zincir çekerek şu şekilde geçiyorum. Buraya atladım arkadaşlar. Kenar oyamızın denk gelmesi için böyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan atladım, bir tane zincirimi çektim. Ardından tığımı doluyorum arkadaşlar. Karşıya batarak bir tane şöyle ikili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Tekrardan devam ediyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımı doluyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tığımı doluyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrarlıyorum bu işlemi arkadaşlar. Şu an 2, 4, 5 tane yaptık. Tekrar tığımı doladım. İkili trabzan yaptım. Ardından bir tane zincir çekip karşıya batıyorum. Evet, sık iğne ile geçişimizi yaptık ve bir tane zincirimizi çektik. Modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi buradan sonra tığımı doladım. Karşıya geçiyorum. İkili trabzan yaptım. Tığımı doladım. Tekrarlıyorum ikili trabzanımı. Tekrarlıyorum. 3. Tekrarlıyorum. 4. Tekrarlıyorum 5. Tekrarlıyorum 6. Evet, 6 tane arkadaşlar ikili trabzan yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Karşıya geliyorum. Buradan da sık iğne ile bir tane zincir çekerek ilerleyeceğim. Bakın arkadaşlar, kenar oyamızı bu şekilde yapacağız. Buradan başladık. Şu sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonundan sonra tekrardan birlikte buluşalım.
Evet arkadaşlar, lifimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bakın kenar oyasını tamamladık. Şimdi tekrardan bir kenar oyası daha geçeceğiz. Onu da punch ipimizle geçeceğiz arkadaşlar. Hemen ucunu buluyorum. Punch ipini arkadaşlar ipliklerinizi aldığınız tuhafilerden bulabilirsiniz. Ben oradan almıştım. Siz de o şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi lifimizi şöyle rastgele bir yerden alacağım ben. Bakın arkadaşlar, şurada sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. O sık iğnenin içerisine geçirdim ve şöyle bir tane sık iğne yaparak sabitledim. Ardından bir iki tane zincir çekiyorum. Bakın şu boşluğa değil arkadaşlar. Şurada başlamış olduğumuz bakın ikili trabzanların arasına batarak sabitledik. Ardından tekrardan iki zincir çekiyorum. Aralardan devam edeceğim. 1, 2 zincir çekiyorum. Aralardan devam edeceğim. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın iki trabzan aralığından devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlarımızı doldurduk. Daha sonra şu araya geldik arkadaşlar. Burada yine boşluğa değil bakın sık iğneye batacağız. Sık iğneye battık. 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra şuradaki iki trabzan aralığına batarak buraya sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Fıstık aralıklarına sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Dolamadan fıstık aralıklarına sabitliyorum. Ta ki son trabzanımıza kadar arkadaşlar. Şurada sonuncuyu da yapıyoruz. Burayı tekrardan göstereyim. 2 tane zincir çekiyoruz. Bakın boşluğa değil, sık iğneye batıyoruz. Ardından 2 tane zincir çekerek buradaki 2 tane fıstığı, pardon 2 tane trabzana arkadaşlar batıyoruz. Ve modelimizi burada sabitleyerek ilerliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar ikisini yaptık. Aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra üst çiçek modelimize geçelim. Kenarını da bitirdik arkadaşlar. Simli kısmını şöyle göstereyim. Bakın Buradan sonra arkadaşlar bu lifimizin ortasına çiçeklerini yapacağız. Puf çiçeklerimizi yapacağız arkadaşlar. Ben bunların yapılışını kanalımda göstermiştim. Yine size açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Siz oradan yapılışına bakabilirsiniz. Ben hazır ettim, videomuz uzun sürmesin diye şu şekilde. Şimdi bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra da orta kısmına yerleştireceğiz lifimizin. Şu ördüğümüz parçayı kenara alıyorum. Bu puf çiçeklerimizi birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tanesini aldım yan yana. Öncelikle bir tane sabitlemek için zincir çektim. Ardından çiçeğimi tuttum arkadaşlar. Şöyle bakın, ters çevirerek tuttum. Şuradaki fıstık tepesine battım. Diğer lifimi de, lif çiçeğimi de ters çevirip ikisinin de tersi dışa bakacak şekilde getirdim. Ardından kaçtı ipim arkadaşlar? Şöyle tekrar geçiriyorum. İkisinin tepesine geçirdim. Ve bu şekilde sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve modelimi burada kesiyorum ipimi. Ve ilk birleştirmemizi yapmış olduk. Şöyle bıraktım arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz birleştirmeyi. Hemen ipimden biraz alıyorum. Bir tane sabitlemek için zincir çektik. Şimdi tekrardan çiçeğimizi aldık. Ters çevirerek buradan fıstık tepesine girdik. Şimdi şuradan da tutuyorum. Aynı şekilde onun da arkadan alarak ikisini birleyip sabitliyorum. Ardından bir tane de zincir çektim. Şöyle ipimi kestim. Evet arkadaşlar, şu şekilde üçünü yaptık öncelikle arkadaşlar. Bu üçünü yan yana yaptıktan sonra bir sonraki sıraya geçeceğiz çiçeklerimizde. Yine şöyle bir sabitlemek için zincirimi çektim. Şunu göstereyim sizlere, bakın. Bir şöyle sabitleyeceğiz, bir de şöyle sabitleyeceğiz. Önce şu çiçeğimi kenara alıyorum. Bakın arkadaşlar, çiçeğimi aldım. Şöyle gösteriyorum. Yine fıstık tepesine battık. Daha sonra buradaki, bakın şurada birleştirmiştik. Şuradaki boştaki lif çiçeğimizin bir parçasını alıp şöyle birleştiriyorum.
Evet, buradaki birleştirmemizi de bu şekilde yapmış olduk. Şimdi tekrar bir göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurayı yapmıştık. Şimdi şurayı birleştirdik. Daha sonra tekrardan bakın yine bir sabitlemek için zincirimi çektim. Daha sonra onun da sıradaki bakın şurada birleştirdik. Bir sonraki çiçeğin tepesine batıp buradan da bakın şuraya. Şurayı zaten birleştirdik. Birleştirmediğimiz kısma gelerek ikisini birliyoruz. Ve ardından <clears throat> bir tane zincir çekip hemen ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın birleştirmiş olduk. Daha sonra bir tane daha yanına yapacağız aynı şekilde. Diğer lif çiçeğimi de aldım, ters çeviriyorum. Yine onu da bir tane buradan, bir tane de buradan alarak birleştiriyorum. Anlaşılır olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. İnşallah anlaşılıyordur. Daha sonra şuradan da alarak bakın buradan birleştiriyoruz. Yine kapatalım, size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böylece birleştirmiş olduk. Şimdi şurada ikisi bakın gördüğünüz gibi boşta kaldı. Şimdi orayı birleştireceğiz. Çevirdim, bakın şuradaki tepeye battım. Daha sonra karşıdan tepeye batarak ikisini birliyorum. Bu şekilde sık iğne yapıp bir tane zincir çektim. İpimizi kestik arkadaşlar ve birleştirmemizi bu kısımda tamamladık. Şimdi son olarak şurada da bir tane birleştirme yapacağız. Yine bir tane sabitlemek için zincirimi çektim. Aldım lifimi şuradan tepesine battım. Daha sonra şuraya batıyoruz arkadaşlar, bakın. Buraya zaten batmıştık. Bir sonrakine batarak bu şekilde sabitliyoruz. Şimdi buradaki sabitlememizi bitirdik. Son bir tane şu kısım kaldı. Orayı da tekrar birlikte yapalım.
Buradan aldım arkadaşlar. Battım. Daha sonra buradaki sıradaki fıstığımı da alarak ikisini birleyeceğim. Bir tane zincirimi çektim. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimizin yarısını bitirdik. Şimdi bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Önden görüntüsü bu şekilde olacak. Bu geriye kalan 3 tane çiçeğimizi de şuradaki gibi yerleştireceğiz. Bakın bu şekilde bir baklava dilimi eşkenar dörtgen elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu geriye kalanı da aynı burada sabitlediğimiz gibi birleştirelim. Daha sonra boncuklarını dikelim ve lifimize sabitlemek için tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben lifimi bitirdim. Yaptığımız çiçeklerimizin boncuklarını dikip lifime sabitledim. Bir önceki videomda sabitleme işlemini göstermiştim. Nasıl arkasını pürüzsüz dikeriz, ipliğimiz gözükmeden dikeriz. Bir önceki videomda var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir de şöyle ucuna küçük bir kurdele yaptım. Bu sizin tercihinize kalmış. Yapmak istemezseniz yine sizin bileceğiniz bir şey. Bu şekilde lifimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.